Kanalımıza hoş geldiniz. Hayal FM duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Hz. ibrahim ile İsmail. Kurban, bir dostluk ve bağlılık imtihanıydı. Allah dostu olan Hazreti İbrahim ile oğlu, en sevdikleri varlıklarını, İbrahim As oğlunu, İsmail As ise canını, seve seve Allah'a verebileceklerini ispatlamışlardı. Allah'a bağlılıklarını tereddütsüz göstermişlerdi. Kısacası bu müthiş imtihanı en güzel şekilde kazanmışlardı. Hazreti İbrahim, bıçağı yeniden İsmail'in boynuna sürmeye hazırlanırken bir ses duydu. Ses, "Ey İbrahim, sadık bir kul olduğunu ispatladın. Allah dostu bulunduğunu herkese gösterdin. Dur artık, İsmail'i kesmene lüzum kalmadı," diyordu. Hazreti İbrahim durdu. Etrafına bakındı. Gökten Hazreti Cebrail'in, gözleri sürmeli, boynuzlu bir koç ile yere inmekte olduğunu gördü. Cebrail aleyhisselam, Hazreti İbrahim'i tebrik ediyor. "Ey İbrahim, bu koç 40 senedir cennette beslenmektedir. Şimdi oğlun İsmail'in yerine onu kurban etmen için yeryüzüne gönderildi," diyordu. Hazreti İbrahim sonsuz bir sevinçle oğlunun